Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Yazmama uygun renkler arkadaşlar. Turkuaz mavisi 373 numara, pembe 635 numara, yeşil ipim 2 numara, turuncu da 244 numara. İplerimin markasının hepsi Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak hemen yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battığına sık iğne ile ipimi tutturdum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 1 2 defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Tekrardan iki defa minimin ucuna ipimi doladım. 1 2 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine hemen bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. 3 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Burada arkadaşlar iki defa doluyoruz. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3 defa doluyoruz. En sonunda ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Ve 1 2 3 4 ve 5. Tekrar trabzana sık iğne oluşturuyorum.
1 2 3 4 5 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 1 2 3. tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar iki defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak gevşek bir şekilde tekrardan bu şekilde trabzan oluşturdum. Ve bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve sık iğne 2 3 4 3 4 ve 5. Tekrar trabzana sık iğne oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Çiçeği de gayet kolay. Hemen ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Bu şekilde bir tane yaprak oluşturdum. Yine aynı şekilde 4 zincir, 2 defa doluyorum. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım ve yan yana trabzan. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi oluşturduk. Hemen diğer çiçeğimi de hızlıca oluşturayım. Bugün biraz gürültülü arkadaşlar. Umarım videomda çok fazla gürültü duymamışsınızdır. Sanırsam komşumuzda bir tadilat olayı var. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. İkinci trabzan ve 3. 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir, yine yan yana 3 tane trabzan. 1 2 ve 3. 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir, yine 3 tane yan yana trabzan. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel çıtı pıtı bir model oldu. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır arkadaşlar. Kalıp gibi asla da bozulma olmayacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz.
Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Gerçekten güzel çıtı pıtı bir model istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar, videomda biraz ses olabilir. Komşumda tadilat vardı. Video başlamadan önce ses bu kadar değildi arkadaşlar. Başlayınca da videoyu bitirmek istedim. Bundan dolayı da sizlerden özür diliyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.